Hepinize merhabalar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Yine marka challenge videosu, çanta yapıyoruz. Pull&Bear'ın çiçekli çantasından yapacağız görmüş olduğunuz gibi. Yeni başlayanlar için de ideal bir model. Çok kolay. Yani sık iğne yapmayı biliyorsanız yapabileceğiniz bir model. Bu yüzden yeni başlayanlara da tavsiye ederim. Hem görüntü olarak güzel hem de yapımı kolay. Hemen malzemelerime geçeceğim. Çantamın ipi şöyle göstereyim. Daha önce ördüğüm için size etiketinden göstereceğim. Bu kez bebek ipi kullanmadım. Sadece şu görmüş olduğunuz beyaz kısımlar bebek ipi. O da elimde benzer bir ip olmadığı için ve az bir kullanım gerektiği için bu şekilde kullandım. Hani çok dikkat çekmiyor. Sizler onu da aynı ipten tercih edebilirsiniz. Mavi ipimize gelecek olursak da görmüş olduğunuz gibi Kartopu'nun Cotton Love serisinden kullandım. 100 gramlık bir ip, 330 metre uzunluğunda. Şöyle renk kodlarını da gösterecek olursam K547 lotta 770.013. Görmüş olduğunuz gibi ipimizin özellikleri bu şekilde. Şöyle kalan ipimi de göstereyim size. Bu çanta için ben tabii şöyle sapı görünmüyor muhtemelen. Sapını uzun yaptım. Bu çantamız için artan ipim bu kadar. Görmüş olduğunuz o 100 gramlık ipten. Yani neredeyse tam yetiyor. Sapını kısa tutarsanız biraz daha artacaktır. Beyaz ipim zaten elinizde olan bir ipi de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi çok fazla gerekmiyor. Bunun dışında tığ olarak 3,5 mm kullandım ben. İp ince gibi duruyor ancak 3,5 mm ile örerseniz yumuşaklığı, dokusu çok güzel oluyor. İşaretleyiciye ihtiyacım var. Sarmal şekilde ilerleyeceğim için. Yine dikiş kısımlarım için etamin iğnem var ve tabii ki olmazsa olmazım makasım var. Sizler de malzemelerinizi hazırladıysanız hadi hemen birlikte örme aşamasına geçelim. Bir ilmek oluşturarak çantamın yapımına başlıyorum. Sonrasında ben 65 tane zincir çekeceğim. Çok sıkı yapmayın. Çift olarak batacağız çünkü bu aralara. Sizler istediğiniz sayıda çekebilirsiniz. Bu çekmiş olduğumuz zincir sayısı bizim çantamızın enini belirleyecek. Bunu da söylemiş olalım. Ben hemen 65 zincirimi çekip geliyorum. 65 zincirimi tamamladım. İlkini atlıyorum. İkinciden itibaren sık iğne yapacağım. Her bir boşluğuma birer tane sık iğne yapıyorum.
Bu şekilde sıramın sonuna kadar sık iğne yapmaya devam edeceğim. Ben hemen arka tarafta şöyle zincirlerimin sonuna kadar sık iğnelerimi tamamlayıp geliyorum. Sık iğnelerimi tamamladım. Bakın burada son bir tane boşluğum kaldı. Buraya da sık iğne yapıyorum ancak bir tane değil. Bu köşe dönüşüme 3 tane sık iğne yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra önceki boşluğumla devam ediyorum. Buraya batıyorum, yine bir tane sık iğne. Diğerinin karşısına batıyorum, yine bir tane sık iğne. Son boşluğum 3 tane, diğer ilmeklerimin karşılarına, yani sık iğne yapmıştım ya. Bu sık iğnelerimin bakın şuradaki karşı boşlukları zaten belli oluyor. Görmüş olduğunuz bu karşı boşluklara, bakın şu sık iğnemin boşluğu burası. Yine her birine birer tane sık iğne yapmış oluyorum. Yani köşelerimde 3, orta ilmeklerimde birer tane sık iğne olmuş olacak. Bu da benim çantamın tabanını oluşturmuş olacak. Sıramın sonuna kadar yine ben bu boşluklarıma sık iğnelerimi yapayım. Hemen ikinci sıramızda birlikte devam edelim. Tüm ilmeklerimin karşılarına yine sık iğnelerimi yaptım. Başlamış olduğum boşluğa geldim. Buraya bir tane ile başlamıştık biliyorsunuz ama dönüşlerimizde 3 tane olacağı için bu boşluğumuza 2 sık iğne daha yapıyorum. Şu ilmeğimle birlikte 3 olmuş oluyor. Burada ilmek kaydırma yapıp diğer sıraya geçerek devam etmiyoruz. Bu çantamızın yapımını sarmal şekilde devam edeceğiz. Bu da ne demek oluyor? Bu az önce ilk yapmış olduğum ilmeğe batıyorum ve bunun üzerine ilmek kaydırma yapmıyorum. Bakın bir sık iğne daha yaparak devam ediyorum. Ama sarmal ilerleyeceğimiz için başlangıç noktamızı kaybetmemek adına hemen bu ilmeğimize şöyle bir saniye bir tane işaretleyici takıyorum ve yine az önce yapmış olduğumuz gibi her ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yapmaya devam ediyorum. Bundan sonra artık dönüşlerimizde de bir farklılık olmayacak. Görmüş olduğunuz her ilmeğin üstüne birer tane sık iğne yapıyorsunuz. İşaretleyiciye geldiğimizde ise Çıkarıyoruz. İşaretleyicimizin olduğu kısma sık iğnemizi yapıyoruz ve tekrar bu noktaya işaretleyicimizi takıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz ki her sıramızda, her sarmalımızda eşit sık iğne yapmış olalım. Çantamızın modeli bozulmasın diye. Bu kısımdan sonra bu çantamızın örme kısmı için göstereceğim bir şey yok. Sadece kenarlarını sık iğne ile dolaşalım ve ilmek kaydırıcı diyorum. İlmek belirleyicimizi doğru ilmeğimize takmayı unutmayalım. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar çantamızı bu şekilde örüyoruz. Çantamı örmeyi bitirdim. Ben 60 sıra ördüm. Tabii ki sizlerin sıra sayısı zevkinize ya da ipinizin kalınlığına göre değişebilir. Hemen sizlere ben ölçümü de göstermek istiyorum. Bakalım çantamın ebatları ne kadar olmuş. Şöyle şuradan tuttuğumuzda yaklaşık 28 santimetre kadar. Ve boyuna da bakacak olursak 23 santimetre. 23'e 27,5 gibi, 28 diyelim. Biraz esneme payı var. Şöyle çektiğinizde 28 olacaktır. Sizler tabii ki istediğiniz boyutlarda örebilirsiniz. Şimdi artık hemen şu sonunu da yapalım, tamamlayalım, ipimizi keselim. Burada işaretleyicimin olduğu ilmeğe batmamıştım. İşaretleyicimi artık çıkarıyorum. Onunla işim bitti burada. Şöyle ipim birazcık ayrılmış. Geldim ilmeğime yine. İlmek kaydırma yapacağım ancak bakın burada bir sonrakine değil, onun bir sonrakine bir tane atlayarak ilmek kaydırma yapıyorum burada. Sonrasında şöyle bir işlem yapacağım. Çeviriyorum. Yani böyle almam daha kolay olduğu için çeviriyorum. Şu ilmek kaydırma yaptığımız ilmeğe değil, bir sonraki ilmeğin yarısından batıyorum. Düz baktığınızda blodan batıyorum ama böyle tersten aldığınızda flo gibi anlaşılabilir. Buradan bu ilmeği geçiriyorum ve şöyle arasından çekiyorum. Ayrıldı, onu hemen elimle düzeltip çekeceğim. Evet, toparladık. Bu şekilde bakın. Bunu yapma sebebim de biliyorsunuz ki bunda biz sarmal olarak ilerledik. Bu yüzden bitirdiğim yer daha yüksekte kalmıştı. Bakın burada tamamen ölçüyü eşitlemek için bu işlemi yaptım. Bu işlemi yaptıktan sonra artık ipimizi kesebiliriz. Tığımızı da çıkaracağız. Biraz sert gördüğünüz gibi.
Bu şekilde düz olmasını sağladık. Ama tabii ki bu ipimizi burada bu şekilde bırakmayacağız. Burada daha ince bir tığ da kullanabilirsiniz. Ben elimdekiyle yapmayı deneyeceğim. Öncelikle bir düğüm atacağım. Şöyle şu şekilde zincir çeker gibi düğümümü attım. Bundan sonrası için de ince tığla yapmak daha iyi olacak sanırım. Sık iğne olduğu için bununla batamadım. Her zamanki aralardan geçirerek kaybetme işlemimizi yapacağız. Bu kısmı göstermeyeceğim. Çok fazla uzun oluyor. Gereksiz uzatıyor videoyu. Artık biliyorsunuz zaten orayı saklamayı. Şöyle size hemen burayı da göstereyim. Bakın. Gayet düz oldu. Belli olmuyor. Burada yukarıda bittiğimiz sıra sayısı olarak zaten eşit. Çantamızın bu kısmını bitirdik. Hatta büyük bir kısmını bitirdik diyebilirim. Sonraki aşamamızda çiçeklerimizi yapacağız ve bunları dikeceğiz. Hemen çiçeklerimize devam edelim. Çiçeğimizin yapımına geçebiliriz. Bunun için yine ben mavi ipimi alıyorum ve bir tane sihirli halka oluşturuyorum. Halkamı kapattım ve içerisine 7 tane sık iğne yaparak başlayacağım. İlkini birazcık gevşek yapıyorum, batarken sıkıntı olmasın diye. Yedinciyi yaptıktan sonra şöyle sihirli halkamı kapatıyorum ve yapmış olduğum, şöyle şunu çekeyim, ilk ilmeğe batıyorum. Buraya ilmek kaydırma yaparak standart olarak bu sıramızı tamamlıyoruz. Bundan sonra diğer ipime geçeceğim. Ben beyaz kullanıyorum burada. Elimde kalan başka bir ipim vardı. Bunu kullanacağım, yani değerlendirmek için. Sizler isterseniz yine aynı markanın ipini ya da aynı özellikteki iplerden kullanabilirsiniz. Ama çok fazla yerde olmayacağı için ben elimdekini değerlendirmeyi tercih ediyorum burada. Beyaz ipimi taktıktan sonra burada 6 tane zincir çekiyorum. 6. Bu aşamada artık mavi ipimi kesiyorum. Çok kısa olmamak kaydıyla şöyle. Şuradan hemen bir ipimizi de sıkılaştırmak istiyorum. Başlangıcımızda boşluk olmasın diye. Burada ilk iki tane ilmeğimi atlıyorum. Şöyle biraz yakınlaştırayım burayı ben.
Şu birincisini, ikincisini atlıyorum. 3'e batıyorum. Üçüncü ilmeğime batarak buraya bir sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine bir tane daha. Bir sonrakine bir tane daha ve son bir tane daha yapıyorum. Toplamda 4 tane sık iğnemi yaptıktan sonra burada şöyle bir ayrıntımız var. Bulunduğumuz ilmeğe bakın, şuraya bir sonraki ilmeğe geçmeden bunun dibine batıyorum. Ve şu iplerimi de toplayacağım. Yürütmek için yapıyorum bu işlemi. Sizler kesebilirsiniz. Buraya ilmek kaydırma yapıyorum. Ve bu çiçeğimin bir yaprağını bu şekilde oluşturmuş oldum. Buradan sonra artık ikinci yaprağımızı yapacağız. Bunun için de aynı şekilde devam ediyoruz. Yine 6 tane zincir çekiyorum ben burada da. Çektikten sonra az önceki gibi birinciye değil, ikinciye değil, üçüncüye batıyoruz ve sık iğnemizi yaptık. Sırasıyla aşağı kadar toplam 4 tane sık iğnemizi yapıyoruz. Pardon. Dördüncüyü de yaptıktan sonra bir sonraki ilmeğe batıyorum. Ben yine bunları da alacağım. Buraya ilmek kaydırmamı yaptım. Bu şekilde her bir ilmeğe birer tane yaprak yapacağız. Ama toplamda 8 tane yaprağımız olacak. 7 ilmekle başladık. Nasıl 8 olacak diye merak ediyorsanız da ben hemen şimdi 7 tanesini yapayım. Sonuncu yaprağı yine birlikte yapalım. 7 yaprağımı tamamladım. Şuradaki görünen son ilmeğe de ilmek kaydırmamı yaptım. Şimdi yine 6 tane zincir çekerek devam ediyorum burada. Yine ilk ikisini atladım. Üçüncüden itibaren sık iğnelerimi yapıyorum. 4 tane. Pardon. Şimdi bunu nereye birleştireceğiz diyeceksiniz. Bunu birleştirirken de ilmek kaydırma yaptığımız kısmın başında şöyle bir yer kalıyor biliyorsunuz. Bu aslında bu yaprağımızı yaptığımız ilmek. Ancak bakın şuradaki boşluktan ilk yaprağımızın dibine ilmek kaydırıyoruz. Bir tane de zincir çekiyoruz sökülmesin diye. Şimdi ipimi kesip sizlere göstereceğim burayı. Gördüğünüz gibi bu şekilde dibine ilmek kaydırma yaptığımızda hem buradaki o ilmeğimizin en başındaki mavilik kayboluyor. Daha düzgün bir şekil oluyor. Hem de bakın yapraklarımızın arasındaki boşluk da eşit olmuş oluyor böylelikle. Hemen ince tığımı alıyorum.
Şu en son kesmiş olduğum ipimi şu şekilde aradaki boşluklardan geçiriyorum. En son bakın bu diğer iplerimi yürüttüğüm boşluktan da geçireyim. Şu an hepsi aynı yerde, yani çok da önemli değil. Ne kadar dolandırırsanız fark etmez. Sadece sökülmesin yeterli. Şöyle ben hepsini birlikte kesmek için aynı yerde bırakıyorum yalnızca. Bütün iplerimi kesiyorum. Diğerlerini de örerken alttan yürüttüğüm için orada kesmemde artık bir sakınca yok. Bu şekilde çiçeğimizi hazırlıyoruz. Ancak bu çantamızın yapımı için bizlere toplamda 6 tane çiçek gerekiyor. Şöyle ben diğerlerini daha önceden yapmıştım. Hemen sizlere de göstereyim. Bu şekilde dikeceğiniz yerlere kendiniz karar verebilirsiniz. Şöyle dikilebilir mesela bu şekilde. Çiçeklerimizi hazırladık. Birazdan dikiş işlemiyle birlikte olacağız. İpimi iğneme geçirdim. Dikiş işlemiyle devam edebiliriz. Şöyle bir tane çiçeğimi aldım. Öncelikle bundan başlayacağım. Diktiğiniz yer önemli değil. Orijinali gibi olsun istiyorsanız orijinalinin resminden bakarak o şekilde de yapabilirsiniz. Benimki de buna benzer olacak. Biraz daha yani kaymalar olabilir tabii ki. İstediğiniz yerlere dikerek yapabilirsiniz. Şimdi dikiş işlemi için öncelikle şöyle çantamın altındaki bir ilmeğe şu şekilde alıyorum bakın. Çünkü iç tarafından da görünsün istemiyorum çantamın. Çünkü ben bu çantada astar kullanmayacağım. Bildiğim kadarıyla orijinalinde de astar yok. Ama tabii ki siz astar kullanacağım derseniz dikerken arkadan görünmesinde bir sakınca yok. Burada düğümü sıkılamak için her zamanki işlemimizi yapıyoruz. Aradan geçiriyorum. Şu an çantama ipimi sabitledim. Şimdi çiçeğimle devam edeceğim. Şöyle göstereyim. İlk başlarken mesela şöyle iki yaprağımın ortasından başlayayım sabitlemeye. Bu şekilde alıyorum bakın. En baş olduğu için bu şekilde rahat göstermek istedim size. Şu an mesela çiçeğim de buraya sabitlendi. Artık bunun üzerinden ilerleme sağlayacağız. Bunu da nasıl yapacağız? Hemen ona geçelim. Şu ipimi bir önden çekelim.
Bu kısımda da şu şekilde bakın, çiçeğimin ilk yaprağının böyle üstünden geçiyorum ve buraya karşılık gelen kısmından geçeceğim. Ama bunu aynı anda görebilmemiz zor olduğu için bu şekilde bir çiçeğimin yaprağına batıyorum. Daha sonra bakın hemen ipimin hizasından çantamın ilmeğinin yine üst kısmına batıyorum. Bakın şey gibi düşünebilirsiniz burayı. İpleri temizlerken arkadan görünmesin diye üstteki ilmeklere batıyorduk ya, dikiş işleminde de aynı şeyi uyguluyoruz aslında. Bu mantıkla ilerleyeceğiz. Şimdi battık. Şurada hemen yaprağımızın ikinci kısmına geliyoruz. Buraya batıyoruz. Yani tek isteğimiz bunun çiçeğimizin ön yüzünden ve çantamızın da arka yüzünden görünmemesi. Şöyle alıyorum. İğneyle olduğu için yani tığla kaybediyorduk. Tığla zor oluyordu. İğneyle batacağınız yerlere batması çok kolay. İstediğiniz her yere batabiliyorsunuz. Geldik. Şimdi ikinci yaprağımıza geçeceğiz. Hemen onun arka tarafından ilmeğine batıyorum burada. Bir çiçeğe bir çantaya. Yaprağımıza battıktan sonra hemen çantamızın ilmeğine batıyorum. Geliyorum tekrar. Bir sonraki yaprağımıza batıyorum. Bakın yavaş yavaş oturmaya başlıyor. Buradan yine çantamın altına batıyorum. Şöyle hemen sonraki yaprağımıza geçiyoruz. Mantığını anladıktan sonra yapması kolay. Yani sadece dikiş işlemi çiçeklerimde birazcık uzun sürebilir. Ben çünkü bir de biraz dikkatli dikmeye çalışıyorum belli olmasın diye. Şu aradaki ipi sonradan keseceğiz tabii ki. Şöyle dönüş kısmına geldik. Arkadaki ilmekleri sırayla takip ettiğinizde zaten hiçbir problem yaşanmayacaktır. Hemen çantamıza batalım. Bakın ilk şu kısmını tamamlamış oldum. Artık şöyle bu tarafa geliyorum. Bu ilmeğimin arkasından batacağım. Dönüşümü sağlayacağım burada. Şöyle birazcık çevireyim.
Yaprağımızın dönüşünü sağladık. Hemen bunu da çantamıza sabitliyoruz bu şekilde. Şimdi hemen aynı mantıkla bir önceki yaprağımızın ilmeğimizin arka tarafına batıyoruz. Yanlış oldu. Yine bir tane de çantamızın ilmeğine. Şöyle bu yaprağı sonuna kadar göstereyim size. Zaten diğer kısımlar aynı şekilde ilerleyecek. Buraya kadarını bir göstereyim. Bakın ilk yaprağımızı diktik. Şöyle göstereyim hemen. Buraya sabitlemiş olduk. Hemen iç tarafına da bakalım birlikte. Görmüş olduğunuz gibi iç tarafında hiçbir şey belli olmuyor. Sadece üstten dikiş yapıyoruz. Kalan yapraklarımızı da aynen bu şekilde dikeceğiz. Diğer çiçeklerimizi de göstermiş olduğum gibi yine son bir kez şöyle tekrar koyayım sizlere. Ben buralara dikmeyi düşünüyorum. Şöyle. Bu şekilde dikeceğim. Tabii ki bunların hepsini ben arka tarafta dikeceğim. Çok uzun olmaması için. Hemen çiçeklerimin dikişini tamamlayayım. Çantamızın sapının yapımıyla birlikte devam edeceğiz. Çiçeklerimi dikme işlemini bitirdim. Toplamda 6 taneydi. Görmüş olduğunuz gibi ben bu şekilde yerleştirdim. Orijinaline yakın yerlerde ama dediğim gibi isterseniz orijinalinin fotoğrafından bakarak tam olarak aynı yerlere de yerleştirebilirsiniz. Kendi zevkinize göre de dikebilirsiniz. Şöyle hemen size iç tarafını tekrar göstereyim. Hepsi bittikten sonra bakın. İç tarafında hiçbir dikiş görünmüyor. Çünkü üstten diktik. Ben sapını da diktim bu arada. Şimdi size sap yapımını göstereceğim. Dikiş kısmı zaten çiçeklerimizi diktiğimizde aynı olacak. O yüzden hemen yapımını göstereyim. Dikiş kısmını göstermeyeceğim. Şöyle ipimizi alalım. Basit bir sap yapımı var. Genel olarak kullandığımız şekilde. Şöyle öncelikle bir hareketli ilmeğimizi oluşturuyoruz. Sonrasında 7 zincir çekerek başlıyoruz. İkinci zincirden başlayarak geri dönüyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Yani toplamda 6 tane. 7. zincirimiz bizim aslında dönüş zincirimiz oluyor.
6 tane sık iğne yaptıktan sonra bir zincir çekerek yine dönüş zincirimizi yapıyoruz ve ters çeviriyoruz. Bütün ilmekleri alıyoruz burada. Buraya da flo değil. Zaten buraya da flo yapılmış hali lastik oluyor biliyorsunuz. Sap için de bu şekilde tümünü alarak ilerliyoruz. Sık iğne ile yapmak zor geliyor derseniz, yani çünkü ilerlemiyor, biraz daha geç bitiyor, öyle söyleyeyim size. Mesela trabzan daha yüksek olduğu için daha kolay ilerliyor. İsterseniz trabzanla da yapabilirsiniz. Orijinalinde sık iğne şeklinde. Ancak hani belki ipinizin yetmediği de olabilir. Böyle bir durumda yaşayabilirsiniz. Ve bu tarz sıkıntılar olursa hani çok da önemli değil derseniz trabzanla da örebilirsiniz. Bu şekilde zaten sapımızda başka değişen hiçbir şey yok. Sadece 6 sık iğne yapıyoruz. Sayıyı değiştirmemeye dikkat edin. Her ilmeğe battığımızdan emin olun. Bir de köşelere geldiğimizde sadece bir zincir çekerek çeviriyoruz. Sap yapımımız bu şekilde ilerleyecek. Hemen size ben yapmış olduğum sapı da göstereyim. Şöyle bakın. Sık iğneyle yaptığınızda bu şekilde bir görüntü oluşacak. Orijinalindeki sap biraz daha kısa tutulmuştu. Ancak ben tamamen kendi kullanımıma göre uyarladım. Çok kısa şekilde kullanmayacağım için toplamda yanlış hatırlamıyorsam ben 200 sıra boyunca ördüm sapımı. Bu da yani belime falan geliyor, ortalama bel civarına geliyor. Bu şekilde kullanım isterseniz benim gibi 200 sıra örebilirsiniz. Tabii ki başladığınız ip farklıysa, tığınız farklıysa ölçüler değişecektir. Zaten kendiniz kullanacaksanız ördükçe deneyerek bakabilirsiniz. Bu şekilde kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Dediğim gibi dikiş işlemini göstermeyeceğim sap için ama şöyle çantamızı bu şekilde koyduğumuzda sapımızın bakın yarısı şöyle katladığınızda yarısı ön tarafta, yarısı arka tarafa gelecek şekilde dikiyoruz. Dikiş işlemini aynı şekilde yaptım. Ben çiçekleri nasıl diktiysem dışarıdan görünmeyecek şekilde bakın buradan diktim bu şekilde ama bakıyorsunuz dışarıda hiçbir şey belli olmuyor. Yine böyle bir dikiş yaparsanız belirgin olmayacaktır ama başta da demiş olduğum gibi eğer içini astar yaparak kullanacaksanız dikiş kısımlarına bu kadar çok dikkat etmenize gerek kalmayacak. Bir de şu an tabii ben eklemedim ama normalde şurada bir adet çıt çıtı var çantamızın. Ağzının hem genişliğini biraz daha toparlıyor Ancak ben fermuar dikmeyi düşündüm. Şu an elimde fermuar olmadığı için o halini sizlere gösteremedim. Sizler isterseniz çıt çıt dikebilirsiniz, isterseniz fermuar dikip kullanabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Ama çantamızın genel olarak yapımı bu şekildeydi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim çanlarını açmayı unutmayın. Eğer sizler de yaparken takılırsanız, takıldığınız konuları bizlere yorumlardan sorabilirsiniz. Tabii ki görüşlerinizi de buradan bekliyoruz. Yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.